B S'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, Supercell'in verdiği e, Star Hediyesi ve Mega kutuları açacağız. Bildiğiniz gibi ikisi de elli elli olduğu için ikisinden de e, vermişti. E, hemen e, açalım. Anam nereye girdi? Evet arkadaşlar geldi. Bas. beş. Bir şey çıkmadı. Ya dört hiçbir şey çıkmıyor işte ya. altı bir şey çıkabilir. Oha! Oha! dört parıldıyor. Oha! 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 Mac çıktı Mac! Oha! Arkadaşlar bugün daha üçüncü mega kutudan Mac çıktı. Çok şanslıyım. dört hiçbir şey çıkmaz. beş bir şey çıkabilir. Oha iki tane. Oha Frank kostüm. Çok güzel bu kostüm. Bu kostümü sevenler like atsın arkadaşlar. Bu kostüm çok güzel. Simgesi de. Oha iki bin elli şey X P puanı gelmiş. üç. on bir. on bir. on bir. Oha on bir oldu. Oha dokuz parıldıyor. Oha. Oha. Ne oluyor? Bütün kostümleri fullleyeceğim. Artık bir tane ya karakter çıkmayacak ya. Arkadaşlar şuna bakın. Hayır gitti. Fotoğrafını alacaktım da. Neyse. Şimdi kırk iki star hediyesi. Bence mega kutular daha iyi. Mega kutular star hediyelerine bin basar. Mega kutu diyenler abone olsun. Star hediyesi diyenler like atsın. Ben böyle hızlı hızlı geçiyorum. Bir şey geldiğinde. Epic ya. Destanslı. Hiçbir şey. Süper. Destanslı. Arkadaşlar bu arada Mac yani efsanevi çok zor ihtimalle çıkıyor. Benim daha gerçek hesabımda Mac yok. Bu hesaba Mac çıkarttım. Aa gizemli.
Destansla. Şöyle yapalım. İki sağ. Oo! Oha! Efsanevi yazdı. Bundan da ne verse? Bundan da kral ver. Olur mu? Oha, biz Frank'in kostümlerini tamamlamaya gidiyoruz herhalde. Güzel bence D J Frank ama efsaneviden çıkmasaydım be abi. Gizemli de altı yüz altın çıktı ya. Yok ya. İki sağ, iki sol. Üst, alt, üst, alt. Bu hesapta şans kalmadı. Meg çıktı. İki tane Frank kostüm çıktı. Efsanevi falan yazdı. Epic. on bir yazdı arkadaşlar. Hadi ya artık bitsin. Heh, bitti. Lan. Ya artık bitsin. Destanslı. Aa, yüz. Kredi. Ender. Gizemli. Ender. Tamam, artık bir şey çıkmıyor. Bitti. Geç geç geç. Hepsinden süre. Bari Ender var da ihtimali artsın. Bu ne ya? Heh, bitti. Sonunda. Anam. Arkadaşlar bir Meg'imizi göstereyim. Ah. Çekil be. Hmm, Meg'im. Heh. Meg güzel Meg güzel Meg. Güzel Meg güzel Meg. Hemen buna bir seviye basalım.
Tech support two point zero. Hey, wait for me. Did I really do that? Textbook takedown.
Arkadaşlar tekte on bir seviye yaptık. Bir tane de şey alalım. Ya da almayalım, sonra alalım. Hangisini alacağım ben tam bilmiyorum. Frank'imiz nerede? Frank, Frank. Oo. Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Taş devri Frank yüz elli elmas mıydı yoksa yetmiş dokuz elmas mıydı? yetmiş dokuz da herhalde. Bilmiyorum ki tam. Çok güzel Frank. Bir maç atsak mı ki? Süre kalır mı? Kalır kalır. Hemen bir maçı atalım. Aa, ben bunu aksesuar almamışım. Çok sıkıntı.
Aa, vuramadım. Zaten bütün neredeyse her işi ben yaptım. Ne dislike atıyorsunuz? Arkadaşlar azıcık internet bağlantımız kötü. O yüzden özür dilerim. Ee, <clears throat> şu adamı da alın atalım. Tamam, ben bunu da neredeyse hiç vurmadım. Oh yeah. Direkt maçı kazandık. Sıfır killim var. Yehoo. Sıfır kill. Haha. <laughs> Yine mi Star Hediyesi ya? Aa, iki tane değil miydi? Ha, bir tane düşürmüşler. Bir saniye. Lan. Meg, Meg, Meg. Meg seni çok seviyorum. Meg, Meg, Meg. Tek hesaplaşmada güzel gidiyor herhalde. Arkadaşlar ben Meg'i beş yüz ama ya bu yan hesap işte ya. Üf, yan hesapta hiçbir karakteri kasmıyorum ki doğru düzgün. Ki İnşallah gerçek hesabıma da çıkar ya. Meg çıksın, bütün efsaneler çıksın, ne güzel olur. Ama yani yedi, yedi mega kutuyla yedi, kırk iki star hediyesini karşılaştıramazsınız abi. Mega kutu bin basa. Lan. Canım azaldı. Şöyle seni bir tarayalım. Pot. Haha. Meg'i daha ilk kez oynuyorum. Sizce iyi oynuyor muyum? altı, altı seviye, altı seviye, altı seviye. Aa, internetim gitti ya. Ölür müyüm? Öldüm ya. Öldüm, öldüm. Öldüm, öldüm. Boş yere oraya. Ya hayır ya. Lan çıkışa basamıyor. E, maçlarını izleyelim be. Aa, bitti zaten. Gaz öldü herhalde ya. Bilmiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar önceki maç bağlantım kesildiği için e, kaçıncı olduğumu da tam görememiştim. Ama on iki kupa olmuş. Bir de altı kazanma serisi var. Şimdi hemen bir maça daha giriyoruz. Hmm.
Keşke orada bağlantı kesilmeseydi. O Griff'i almayı deneyecektim. Ama bence alam- alabilir miydim ki? İnternetim çok kötü. Şunu bir öldürüp internet değişimi yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar internet değişimi yaptım. Ölmemişimdir yani. Yanlışlıkla şeyde değilken bir tane adam çalıya dolaştı. Ben de onu aldım. Bir tane karakter. Hadi öl artık. Şimdi sende sıra. Gel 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 gel. Kaçıyor ya, ben kovalamayacağım. Yapır. Bir saniye, ben küçüğüme gelmek istiyorum. Bana vursana. Ya hay vurmazsan vurma ya. Sen de bir küçüğüme geleyim. Vur lan sen bana. Bir tane ben sana vurayım, sonra da sen bana vur. Vur lan. Lan vur. Ha, gaza gidiyorum ben. Ana yanlışlıkla erken öldürdüm. Bir maç daha atsak mı? Yok ya, gerek yok. Şimdi hemen öbür hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, girdik. Şimdi bu hesaptakileri açacağız. Ben bu hesaptan Amber, Meg, bütün hepsi çıksın. Hadi be. Ya mega kutudan başlamayacaktık ya. Dört hiçbir şey çıkmaz. Hiçbir şey. Beş hiçbir şey çıkmaz. Oha, Maisie çıktı. Maisie. Tamam, güzel başladık. Dört çıkmadı. Dört, dördüncümüz aç. Altı. Üç parıldıyor. Oo, neydi adı, unuttum ya. Şövalyecisi. Şu an kötü ortalama gidiyoruz. Öncekinde çok şanslıydık da bunda o kadar. Oha! Stu geldi. İkinci karakter. Hiçbir şey çıkmadı. Beş hiçbir şey çıkmaz. Oha! Berry çıktı. Bu ne? Biz böyle bütün destansıları tamamlamaya gidiyoruz. Üç tane destansı çıkarttı. Ay. Göstereyim ya da sonra en son bakacağız zaten. Ama hepsiyle maç oynayamayabilirim. Ya da oynamak için bütün storylerini zıplamam lazım. Zıplayacağım şimdi. Aa, elim çarptı. Lan gizemli yazmış. Zıpla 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 zıpla.
Hep epic çıkıyor ya. Bu da şanssızmış. Bu hesap aslında şanslıydı ya. Herhalde bütün şansını ilk, ilk zamanlar kullandı. Çünkü biz bu hesaba ne çıkartmıştık ya? Ha, biz bir sürü kit çıkarttık biz bu hesaba. Doğru. Kit çıkarttık. Hatırlamıyor musunuz? Bir sürü karakter çıkmıştı. O neydi? beş tane efsane Star Drop'ta. Bit artık. Bit bit. Sen... Star hediyelerini ben hiç sevmiyorum. Mega kutular daha iyi. Bir daha hiç mega kutu gelmeyecek herhalde. Sizce bir daha mega kutu gelir mi? Aa, gizemli. Oha. Ana, Stu'yu çıkarttık. Stu'ya da kostüm çıkarttık. <gasps> Efsanevi. Ya bir git ya. Hiper şarj neymiş ya? Hiper şarj neden çıkartıyorsun bize ya? Ya tamam be. Ama neyse. Herhalde bitecek. Bir daha bir şey çıkmayacak çünkü arda arda gizemli ve efsanevi çıktı. Arkadaşlar bu arada şuraya basıp star hediyesini geçebiliyoruz. Ben nereydi? Bulamadım şimdi ya. Daha yeni geçmiştim. Hmm. Şöyle hızlı ya. Bak şöyle yapacağım. Aa, bitti zaten. Yes. Bence mega kutular daha güzel. Hepsinden daha mega kutular daha güzel. Ee, şimdi en çok kupa. Arkadaşlar. Ana! Ne çıkarttık biz ya? Ha, şundan şunu çıkarttık. Bunu çıkarttık. Hepsine beş seviye yapayım. Da altı yapacağım. Ama oynamayacağım. Zaten bildiğim karakterler. Belki Stu'yla bir maç atarım. Çünkü Stu'yla ne zamandır oynamıyorum. Özledim Stu'yu. Hem kostüm de var. Nani'ye de basalım. Eşe de basalım.
Arkadaşlar ben bütün karakterleri altı seviye yapacağım. Yani kaç karakter oldu bilmiyorum ama bayağı bir karakter. Savaş topu iyi gider bence. Aksesuarım olsa daha da iyi giderdi de. Ben Stu'yu hiç oynamıyorum yani. Bu sür- Mesela yakından Edgar'ı alan Stu'cular var. Böyle vuruyorlar kaçıyorlar, vuruyorlar kaçıyorlar. Ben Edgar oynadığım için çok sinirim bozuluyor. Stu Stu da bayağı sinir bozucu. Ama Miko da çok, yani Miko daha çok bence. Tam alacaksın gidiyor. Ama Lili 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 de bir anda gidiyor. Keşke duvar kırma aksesuarım olsa. Hadi bakalım. Aa, çok kolay bu maç ya. Aa, geride kaldım ya. Golünü çalmaya çalıştım. Ay. Çok korktum. Ay. Arkadaşlar ben Stu'yla bir maç daha atacağım. Çünkü bu maç... <gasps> Efsanevi! Bu ne? Ya oradan da çıkmaz ya. Kaç saattir kırk iki tane açtık. Bir tane çıktı. Bir tane açtık. Bir tane çıktı. Ya kafam karıştı. Ana çok kötü. Balina. Balina mıydı? Evet. Bir şey söyleyeceğim. Kostümler yerine karakter çıksa bu, bu, bu bugün en az on tane on, on beş ya da on tane karakter olurdu. on bir yazdım, hepsi karakter çıktı neredeyse yani. Yani bir sim, semboller dışında hepsi karakter çıktı. dokuz. Ya alın artık şunu da ya. Çok kolay oynuyorlar zaten. Atayım bir tane. Hop geri çekil. Tak. Tak. Ana ana öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Ya. Hop. Hop. Tozumu bıraktım onlara. Ah be. <laughs> Gel bakayım bu pot. Pot United States'a. Hoppa alırlar böyle. Direkt ultiyle atacağım ya. Ya da atmayacağım. Ben yandan şöyle büyük. Büyük. Oy tutmayı gördünüz mü arkadaşlar? Maç attığımız yeter.
Şimdi bir de Nita'ya bakalım. Nita'mız burada. Balina bekçisi Nita. Bence bu kostüm güzel de yani. Bence efsaneviden çıkmasaydı. Son efsanevi mesela daha güzel çıksaydı. Arkadaşlar, kulübümüze gelin artık yani. Çok az kupaya düşüyoruz. Herkes ayrılıyor. Bir sürü yerimiz var. beş kişi yerimiz var. Gelmeyi unutmayın. Bir sürü oyunlar oynayabiliriz. Ve arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ka- kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.